Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle teknik çizim çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir silüetlerimiz var. Ön, arka ve yan duruşlar. Bunları herhangi bir yerden çıkartabilirsiniz internet sitesinden. Bunların üzerine normal dosya kağıdımızı koyarak nasıl üzerinden kopyalanarak teknik çizim çalışılır bunları öğreneceğiz. O zaman başlayalım ve öncesinde videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Teknik çizim için altına silüetlerimizi koyduk. Üzerine dosya kağıdı ve altından gölgesine bakarak dış hatlarını çizdik. Şimdi size en basitinden sivit çizeceğiz. Yani en basitinden başlayalım ki gitgide detaylandırarak devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak yaka kısmı. Yaka kısmını derin olmayacak şekilde bir yuvarlak şeklinde alıyoruz. Sonra omuzlarını dış hatlarından devam ediyoruz. En son bunu siyah kalemle dış hatlarından geçerek devam ettireceğiz. Burada kol evi, bunu da göstermek zorundayız ki kalıp çıkarılırken birleşik olduğu belli olsun. Kol evlerini yapıyoruz. Sonra omuzları birazcık daha volanlı istiyoruz. Daha geniş yapıyoruz ve büzgüsünü de göstereceğiz. Dışarıdan alın ve manşet kısmı da birazcık geniş yapacağız manşet kısmını. Aldığınız manşet kısmından aşağıya doğru birleştiriyorsunuz. Ama kol evi birazcık daha aşağıda kalacak. Buradaki büzgü detayını belirtiyorsunuz. Ki bunu modelistler yaparken burada büzgü olduğunu ve kalıbı da ona göre çıkarılsın arkadaşlar. Aynısının genişliğini burada da belli ediyoruz. Bunu da aynısını yapıyoruz. Diğer kola dışarıdan alıyoruz. Manşetini geniş yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Büzgü detayını 3 tane çizik atarak gösterebilirsiniz. Siz bunu böyle çizik attığınızda modelist diyecek ki burada bir büzgü var. Biz de büzgüsünü yapalım diyecek. Sonra crop bir sivitle çalışacağız. Boyu da ona göre belirtiyoruz ki kısa olacağını. Burada yaparsanız uzun yaparlar. Burada yaparsanız kısa bir crop sivit olduğu anlaşılır. Zaten mesela diyeceğiz ki burada boyu sivitin şu kadar şu kadar, işte kol uzunluğu bu kadar bu kadar diye yanında her şeyini belirteceğiz. Sonra yaka kısmına çizik atmıştık. Aynı şekilde bir altından tekrar daha çizik atıyoruz.
Ve buralarda dikiş detaylarını tek tek gösteriyoruz. Buradaki dikiş detayları çok önemli. Siz buraya dikiş detayı yapmazsanız modelist buraya dikiş tekrardan reçme deniliyor. Onları geçmez. Aynısını yakaya da geçiriyoruz. Ve manşetlere de. Üst kısmın teknik çizimi böyle. Hemen bunu siyah pilot kalemle geçip tekrardan göstereceğim size arkadaşlar. Evet, şimdi ise arka bedenimize geçtik ve teknik çizimlerde ön ve arkanın kesinlikle çizilmesi gerekiyor. Artistik çizimlerde genellikle sadece önü çizip bırakabiliyoruz ama teknik çizimlerde kesinlikle arkayı da görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için hemen buradan boğaz kısmından aşağıya doğru yaka kısmını çiziyoruz. Yakası öndeki daha derin oluyor. Arkada ise daha geride kalıyor. Çizdikten sonra ben sivitimin arkasında şuradan cetvelimizi alıyoruz. Dikiş yapmak istiyorum. İki parça istiyorum. Ortadan bir çizgi çiziyoruz ve aynı boyutta, burası nasıldı? Kısaydı krobumuz. Aynı boyutta böyle çiziyoruz ve omuzlarını da yapıyoruz. Buradan da geliyor. Buradan da birleştiriyoruz. İlkinde birazcık cetvelle çizmediğimiz için kaymalar olmuş. Teknik çizimde cetveli kullanabilirsiniz. Sorun yok. Ben ikincisinde kullandığımda daha güzel bir görüntü oldu. Şimdi önümüz buraya yazıyoruz. Ön görüyoruz tek parça. Bundan yani kumaş kesilirken tek parça. Kollar, kol iki parça. Bu önün parçaları. Arka ise görüyorsunuz 1 ve 2. Bundan iki tane kesiliyor. Arka iki parça. Buna tek parça dediğimizde kumaş katı oluyor. Kumaş katını KK.K diye de gösterebilirsiniz. Aynı şekilde buraya yaptığımız kolları buraya da yapıyoruz. Yine manşetlerimiz kalın olacak. Kol evinden geliyor. Birleştirdik. Buradan da dümdüz birleştirebilirsiniz.
Aynı şekilde arkada da büzgüler gözükecek. Kolları büzgülü oluyor. Kol evleri. Aynı manşeti buraya da yapıyoruz. Buraya şey de yazabilirsiniz. Manşetler istediğiniz gibi gözükmüyorsa da manşetin yani şu kadar uzunlukta mesela kaç santim? Manşet 6 santim yazabilirsiniz. Buradan yapalım. Arkamızı da çizdik. Aynı şekilde yaptığımızın tek farkı dikiş detaylarını arkadan da yapıyoruz. Arkada da dikiş detayının olmasını istiyoruz. Aynı şekilde kollarda ve yakanın alt kısmında kullanıyoruz bu sefer dikiş detayını. Yine bu kollarda ve sivitimizin en altında dikiş detayı yapabilirsiniz. Bazen şey de yapıyorlar. Dikiş detayını iki tane yapıyorlar sivitlerin altında. Buraya da iki tane yapalım. Buraya da iki tane yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen pilot kalemimizle geçelim. Hangisini kullanmıştık? 5 numaralı pilot kalemimizle, bunların uçlarına göre değişiyor. 8 var, 3 var, 5 var. Ben 5'i kullanıyorum. 5 numaralı kalemle hemen geçiyoruz. Şimdiki modelimiz ise üzerine çizeceğimiz sivitin altına eşortman çizeceğiz. Bunun için ilk olarak beli büzgülü bir kemer olacak. Büzgüsünü yapacağız. Yüksek benli bir eşortman. Beli buradan geliyor. A kısmı. Büzgülerini göstermek için buradan ipleri gelecek. Büzgülerini göstermek için böyle şeyler çizebilirsiniz. Çizgiler. Bu çizgilerle büzgülü bir eşortman olduğunu hissini alacağız. Bunlar ipleri. Buradakiler de ipleri. Sonra paçasının burası da büzgülü olacak. Aynı şekilde. Bu senenin en trend şeyleri eşortmanlar zaten. Onun için her yerde görebilirsiniz bu tip eşortmanları. Buradan genişliyor. Aynı şekilde buradan da ve A kısmından geliyoruz. Buradan da böyle geliyoruz.
Bizde şimdi bir eşofman görüntüsü var. Burayı birazcık daha genişleteceğim. Düz geleceğim. Şimdi A kısmımız burası. Şöyle bir çizik atalım ki A kısmımızın bacaklarını kapattığı için bu duruşta A kısmını belli ediyoruz. Sonra ise cetvelimizi alıyoruz. Cetvelimizi kullanabilirdik arkadaşlar. Buradan A kısmından bel kısmından aşağı manşete kadar düz bir çizgi çiziyorsunuz. Aynı şekilde yan tarafına da yapıyorsunuz. Bu eşofmanımızın modeli. Buradan da normal dikişi belli edecek şekilde düz dikişler çiziyorsunuz. Aynısını tekrar bu tarafına ama dış kısmına çizin ki dikişler dış kısmında kalsın. Yani model olarak mesela şey yaparlar, eşofmanlara beyaz dikişler yaparlar. Bu da bir farklı bir model olur ya da renkli. Böyle yapanlar da var arkadaşlar. Biz normal gözükmeyecek dikişimiz ama dikişi belli ediyoruz. Buradan dikiş geçeceğini göstereceğiz. Aynı şekilde buralarda da büzgülerimiz nasıldı? Küçüklü büyüklü büzgüler atıyoruz. Manşetler büzgülü olduğunu belli ediyoruz. Burada da düz şeritler. Cep de ekleyelim arkadaşlar. Küçük bir cep ekliyoruz. Aynı şekilde buraya da küçük bir cep ekliyoruz. Cebin kenarına da dikiş eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. Ön kısmımızın detayı böyle. Hemen bunun da siyah pilot kalemle çizip devamında arka kısmı devam edeceğiz. Ön kısımlarını bitirdik. Tekrardan pilot kalemimizle geçtik. Şimdi ise arka kısmı yapacağız. Aynı şekilde arkadan da büzgülü eşortmanımız gözükecek. Aynısından çiziyoruz. Bu sefer sadece bağcıkları olmayacak. Arkadan da böyle bir dikiş detayı geliyor ve buradan genişliyor. Aynısının ilk baştan şeyini çizelim.
Şimdi normal buradan itibaren cetveli kullanabiliyorduk her zaman. Cetvelimizle geçiyoruz. Aynısını diğer bacağıyla geçiyoruz. Buradan bolluk vererek dışarıya genişletiyoruz. Bolluk verin. Sonra buradan bolluk geçiriyorsunuz. Sonra aynısını buradan geçiriyorsunuz. Ve geri kalan öndeki dikiş detaylarını arkada da yapacağız modelimizde. Buradaki önemli detay, yani kalıp, nasıl diyeyim, kalıpta göstereceğimiz, yapacağımız her şeyi teknik çizime aktarmak. Teknik çizimde modelist kesinlikle görmesi gereken şeyleri yapıyoruz. Mesela yani önde bu dizinin dikiş detaylarını çizip arkada çizmezseniz modelist der ki bu stilist sadece ön tarafa yapmış, arka tarafta yok. Ama biz arka tarafta da göstereceğiz aynısını. Şimdi çizgilerimiz karıştı ama pilot kalemle çizerken daha net olacak. Sileceğiz zaten çizgi detaylarını. Büzgü detaylarını da yapıyoruz. Tabii ki arkada da büzgü var. Aynı şekilde devam ediyor. Arkadan cep gözükmüyor zaten. Cep detayını yapmıyoruz. Ama buradaki kemerdeki bağcık detayının büzgüsünü de aynı şekilde gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, arkamızda da yaptık. Şimdi ben bunu tekrardan pilot kalemimle geçip bir anda göstereceğim.
Evet, teknik çizimimizi yaptık. Dikiş detaylarını, büzgü detaylarını, nerede, ne kadar, kaç parça olduklarını da yazdık. Teknik çizimde yapılması gereken genel olarak bunlar. Ve bunların daha çok yani ceket, daha kalın gömlekler, bunların detaylarını gitgide diğer videolarda da geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.